Bugün e, Fenerbahçe aslında Mourinho'yu biz neredeyse daha fazla tribünde görmeye başladık aldığı cezalar sebebiyle. Bugün gene yardımcısı takımın başında sahadaydı. Hiç kuşkusuz hani Mourinho etkisi zaten sahanın yani tribünde de olsa takıma etkisi hani şey yapmaz.
Geçen hafta ne maç oynandı?
Geçen hafta derbi, derbi.
Derbi. İkisinin de hocası tribünde.
Evet evet ikisinin de.
Yani gerçekten derbiymiş.
Galatasaray'da da Okan Buruk.
Derbiymiş.
Derbi kadrosundan sadece bir değişiklik yapmıştı bugün Mourinho. Mert Müldür stoperlerden birisi olarak Yusuf'un yerine sahada yer alıyordu. O Mert Müldür'le daha maçın başında hani bir kafa topu ki Avrupa'da en fazla kafa golü atan takım hüviyetinde şu anda Fenerbahçe. En-Nesyri etkisiyle diyebiliriz buna. En-Nesyri ve Dzeko etkisiyle.
Diyebiliriz. Fenerbahçe'de hava topu üstünde olan futbolcu sayısı fazla.
Hı hı.
Yani iyi kesen ayaklar da var. Dolayısıyla bu Fenerbahçe için büyük bir avantaj. Şimdi yani bir değişiklik var diyorsun şeyden, derbiden. Şimdi Fenerbahçe'nin oynadığı Avrupa Kupası maçında ve bir iki lig maçında herkes Yusuf'tan sitayişle bahsetti, öyle değil mi? Görevini yaptı. Bir Avrupa Kupası'ndan sonra <clears throat> Mourinho
Hatta bugün görücü geldi diye haberler çıktı.
haberler çıktı.
Çeşitli Avrupa takımlarının temsilcileri.
Niye bir değişiklik yapma ihtiyacı hissetti?
Neden? Siz bilirsiniz hocam.
Yani yani e, Yusuf daha e, gelişmesi, özellikle e, pozisyon almadaki e, durumu e, bir hayli e, şey e, yani üzerinde çalışması gereken konu.
Hı hı.
Mükemmel bir fiziğe sahip, e, sağlam ve e, sadece yani e, burada pozisyon değil, bir de yani bir stoper için e, çok fuleli bir futbolcu.
Sahip.
Ama önü açık. E, bu net bir şekilde bir defa ayağını iyi kullanıyor. Kafa toplarında özellikle Fenerbahçe'nin kullandığı yan toplarda etkili ama rakibin kullandığı yan toplarda e, aynı e, başarıyı gösteremiyor. Dolayısıyla zamanla bunu kazandığı zaman Fenerbahçe'nin e, şeyde e, stoperde e, çok ciddi bir avantajı olacaktır. Tabii stoperlerden bahsederken e, Fenerbahçe büyük de bir talihsizlik yaşadı. Sene başında e, Oosterwolde'yi kaybetti. Onun yanında Becao, Djiku ve Çağlar da uzun süreli sakatlıklar yaşadı.
Bekao'yu.
Yani devşirme stoperlerle e, bugüne kadar geldi. Dolayısıyla şey yapmak mecburiyetindeydi. E, transfer yapmak mecburiyetindeydi. Kimi yaptı? Carlos'la Skinner burada e, bu bölgelere şey yaptı. Carlos da herhalde ilk maçlardan birinde sakatlandı. O da uzun süredir yok.
Kupa maçında Erzurum, Erzurum Futbol Kulübü ile e, içeride oynadıkları maçta oyuna girdi.
Evet, kupa maçında.
beş dakika sonra sakatlandı. Sakatlanan arkadaşının stoperin e, yerine girmişti. Yanılmıyorsam Djiku'nun. Djiku Carlos ve Yusuf aynı maçta yarım saat içerisinde üçü de sakatlandı.
Yani bu bir takım için büyük sıkıntı. Aynı bölgeden fazla sayıda e, sakat futbolcusu olması. Fenerbahçe bu dönemi yani düşündüğü kadar sıkıntılı atlatmadı. Yani birinin pozisyonu değişti. İşte Yusuf girdi. Ne bileyim Amrabat e, girdi.
O pozisyonda görev yaptı.
Bu bölgeye şey yaptı. Yani Amrabat e, Fenerbahçe'nin bu sıkıntısını halletti. Önde kalite ayaklar şeye, ofansif futbola daha yatkın olduğu için son maçlarda ilk on birde özellikle bugün kendisini göremedik. Ama tabii Fred böyle oynadığı müddetçe Fenerbahçe için büyük bir avantaj. Oğuz'un enerjik yapısı, Oğuz'u bir de yani şeyleri kullanabilse, yani gerçi iyi kullanıyor. Gole de yakın bir futbolcu. Yani Oğuz sene başında şeyin Fenerbahçe'nin UEFA listesinde yer almayan bir futbolcuydu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Yani şu anda Fenerbahçe için en büyük artılardan biri Oğuz. Şimdi yarış son haftalara ciddi bir şekilde, yani kıyasıya dediğimiz bir şekilde devam edecek. Ama şartlar ne olursa olsun Avrupa Kupası'ndan elenen Galatasaray ve bugün Kasımpaşa'ya iki puan bırakan Galatasaray psikolojik olarak ileride biraz sıkıntı yaşayabilir. Şimdi Fenerbahçe'nin skor olarak yükselen bir grafiği var. İçeride Fenerbahçe'nin bu şartlarda e, puan kaybetme şansı artık e, sıfır seviyesinde diyebiliriz. Yani futbolda e, bu tür kesin konuşmalar olmaz ama e, bunu Fenerbahçe sene başında yaşamadığı tribün atmosferiyle beraber yaşamaya başladı. Bu Fenerbahçe e, takımı için, özellikle futbolcular için e, ayrıca bir güven unsuru. Hem skor alması hem de e, büyük bir destek bulması bu bakımdan e, çok önemli. Tabii bu yarışta bundan sonra neler olabilir? E, bunu birlikte yaşayacağız ama bu yarışın net bir şekilde e, favorisinin olmadığını e, şu an itibariyle söyleyelim. Kaç maç kaldı? dokuz on maç civarında bir maç kaldı. Şimdi şeye geldiğimiz zaman
on bir maç var hocam. Şu anda tam on bir maç.
on bir, on bir hafta mı on bir maç mı?
Hatta on bir maç.
on bir maç. Yani on bir maç dediğin aşağı yukarı otuz üç, otuz üç puandan bahsediyorsun.
otuz üç puan. Şu anda zaten bizim aramızdaki pencerede, ekranda işte Fenerbahçe'nin kalan maçları görüntüye böyle geliyor.
Gene içeride oynuyor.
Samsunspor'la içeride, Bodrum Futbol Kulübü deplasman, Trabzon içeride, Sivas deplasman, Kayseri içeride.
Bodrum'la e, dışarıda oynuyor. Trabzon içeride. E, bu, bu tabloya baktığın zaman e, yani en zor gözüken e, şu anda yükseliş grafiğinde olan e, Beşiktaş ve Her şeye rağmen e, aradaki büyük rekabetten ötürü Trabzon maçları. Onun dışındaki maçlarda puan kaybedebilir mi? Gayet tabii kaybedebilir ama normal şartlara değerlendirdiği zaman burada e, Fenerbahçe yani iki puan kaybeder mi bilmiyorum.
Siz zaten yolunun açık olduğunu geçen haftaki duruma göre, hani bir de bu hafta biraz daha moral üstünlüğü ve psikolojik üstünlük de.
Şimdi,
Çünkü takip edilmek mi daha zordur, takip etmek mi?
evet, psikolojik takip edilmek zordur. Yani takip eden takımlar kısa, yani aradaki fark e, uzun boylu değilse geriden gelen takım e, her bakımdan avantajlıdır.
Avantajlı diyorsunuz.
Yani özellikle maçlarını rakibinden önce de oynarsa e, bu hafta yani şeyi nasıl, trafiği nasıl olacak? Bir tanesi şey bay galiba Fenerbahçe mi bay?
Fenerbahçe önümüzdeki hafta e, maç oynamayacak, bay geçecek.
E, ma- maç oynamayacak. Galatasaray gene bir deplasman mı? Alanya'ya mı?
Alanya'ya gidecek. Hemen Galatasaray'ın da kalan maçları ekrana yansıyacak şimdi. Daha net hem seyircilerimiz hem biz bu konuda o görselin üzerine daha kolay bir
Alanya'ya gidiyor.
hı hı.
Ee, bu akşam Fenerbahçe'ye rakip olan Antalya ile içeride oynuyor. Antalya yani şeyin sıkıntısını çekti esasında bu akşam. Yani şeyler geldiği zaman göreceksin ya, ben onlara çok fazla itibar etmiyorum esasında. Topla oynama işte ne olmuş, gol beklentileri falan değişik.
İstatistiklere değil mi? Bu gol, gol beklentileri falan biraz değişik. Hani özellikle Kasımpaşa maçında, Kasımpaşa Galatasaray maçında onu konuştuk biz de e, bugün serviste.
E, bu yani onlar çok farklı değerlendirmeler. Yani Galatasaray e, Alanya ile oynuyor, içeride Antalya ile oynuyor, e, Beşiktaş'a gidiyor, Samsun'a gidiyor. Beşiktaş'ta içeride mi oynuyor? Yok.
Beşiktaş'la içeride değil hocam, deplasman. Ama İstanbul takımı olduğu için öyle otobüsle <laughs> gidilebilir diyor.
Otobüsle gitti. <laughs> Otobüsle gitti. Yani de,
Samsun e, zor bir deplasman. Her takım için. Çünkü Samsunspor'un bu sezonki performansı nedeniyle
Samsun'un performansı iyi ama yani ilk yarıya e, göre şey grafiği biraz eğim gösteriyor.
düşüyor.
Yani düşük ama yani neticede iyi bir e, takım. Samsun mücadele eden bir takım.
Kesinlikle.
Yani bizi e, esasında keyifli, yani keyifli derken e, mücadelesi bakımından, takibi bakımından, kaçanın yakalanması bakımından keyifli bir e, lig bekliyor ama tabii ki inşallah e, burada e, keyifsiz şeylerle karşılaşmayız. Çünkü e, ortalık gerilebilir. E, çok fazla ses çıkıyor her iki taraftan da. Bu gerilmeden e, bu lig neticede bitecek. Önemli olan e, burada Fenerbahçe'nin önümüzde e, iki tane Rangers maçı var. Bunlar da çok önemli.
Avrupa Kupası tabii.
Avrupa Kupası. Onlar da çok önemli. Yani lig kadar önemli maçlar bunlar.
Burada <clears throat> şeye geldiğimiz zaman Galatasaray'ın bazı maçlarda Fenerbahçe'nin Avrupa'da yoluna devam etmesinden ötürü avantaj yaşar mı yoksa dezavantaja mı dönüşür? Yani Fenerbahçe'nin Avrupa'dan psikolojik olarak üstün dönmesiyle birlikte bunun lige yansıması kaçınılmazdır. Yani Rangers'ı geçtiği zaman Fenerbahçe e, psikoloji psikolojik avantajı daha da e,
Psikolojik avantajından bahsediyorsunuz değil mi? Bir de hafta arası maç oynayıp e, fizyolojik olarak, fiziksel olarak yıpranması bazen dezavantaj olarak düşünülebilir de onun için sordum.
e, bu saatten sonra e, fiziksel yıpranma olmaz. E, çünkü yani bir takımda yapacağın iki üç tane rotasyonla e, onu bertaraf edebilirsin.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin sıkıntısı ön tarafta yaşanabilir. Yani Tadic ve Dzeko yaş itibariyle bir hayli ilerideler ama saygı duyulacak bir şeyleri var. Mesela ilk yarının sonunda Fenerbahçe'nin en fazla koşan futbolcusu Tadic'ti.
Tabii işte değil mi?
Ama kimse oyunun içinde Tadic'in varlığını <laughs> ilk yarıda çok fazla <laughs> fark etmedi.
Attığı gol.
Yani koşmakla oyuna katkı sağlamak ve sonucu değiştirmek üzerinde bir paralellik yoktur. Yani e, Tadic zaten depa koşusu yapan bir e, şiddetli koşu değil yani.
Şiddetli koşuları çok sık değil, evet.
Hep orta tempo veya hızlı yürüme diyebileceğimiz onun üstündeki koşularda ama topla e, müthiş maharetli, son derece zeki bir.
O da Dzeko'da. Hatta bir, bir, bir cümle kullandınız hocam.
E,
Ben onu e, tekrar etmenizi rica edeceğim. Çünkü sevgili seyircilerimiz o konuda hakikaten e, onu kulak arkası etmesinler.
Melih o kadar çok kullanıyorum ki hangisi?
Şimdi şeyi söyleyeceğiz. Ya bu böyle oynarsa <laughs> şu kadar yaşına kadar oynar <laughs> dediniz ya.
Ha, <laughs> böyle devam ederse altmış yaşına kadar <laughs> Ama yani hakikaten hakikaten saygı duyacak yani yani o golü hazırlamasındaki Dzeko'nun yani bu kadar e, zarif hareketlerle rakiplerini ekarte etmesi ve sol ayağıyla o topu en doğru yere çıkarması, kesmesi yani hakikaten mükemmeldi.
Yani şimdi <laughs> altmış yaşına kadar oynar Dzeko böyle. Çünkü hakikaten oyun aklına koyuyor ve çok çok saygı duyulacak. Tabii. Değil mi?
Mükemmeldi. Yani benim e, şeyde yani bu adaylar içerisinde ben esasında Dzeko'yu e, kapalı zarf usulüyle her maçın <laughs> bir yerine koyuyorum.
Zaten o doğal doğal aday diyorsunuz.
Yani, do, yani hakikaten doğal aday yani.
Fenerbahçe maçları değil mi?
Fenerbahçe için e, müthiş bir kazanç oldu.